Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay ve güzel bir örgü modeli yapacağız. Tekli pirinç yapacağız. Bütün örneklere çok güzel yakışan ve kolay bir örgü modeli. Ben ilmeklerimi attım. Ben ilmeklerimi bu şekilde başladım. Şimdi örneğe arkadan başlayacağız. Bu arka sıramız olacak. Arka sırada bu modeli hep düz örgü olarak ilerliyoruz. Yani bu modeli yaparken arkadan hep düz öreceğiz. Düz örgü olarak. Arkalardan hep düz öreceğiz. Ön taraftan haroşa görüntüsü oluşturacağız. Şimdi sıra sonuna kadar düz örgü örerek, bakın ben şöyle alttan alıyorum örgülerimi. Herkesin kimi alttan alıyor, kimi üstten, ama ben örerken alttan atıyorum ipimi. Ben hepsini düz ördük. Bakın haroşa görüntüsü elde ettik. Şimdi ilk ilmeğimi aldım. Bir düz, bir ters. İlk ilmekten sonra hep ters düzden başlarsanız şaşırmazsınız modeli. Bir düz, bir ters. Olarak ilerliyoruz. Sıradan bir düz, bir ters ördükten sonra yine arkadayız. Arka sırada tekrar hepsini düz örgü olarak örüyoruz. Tersin üstüne de düz, hepsini düz örgü örüyoruz.
Ön sıradayım. Normal pirinçte örerken düzün üstüne ters, tersin üstüne düz örgü örüyoruz. Ama bunda öyle değil. Tekli pirinç adından anlayacağımız gibi bakın bundan önceki sıramda önden düz ördüğümü tekrar düz örüyorum. Ters ördüğümü bakın şurada ters örüyorum. Bakın düz örmüşüm. Yani her seferinde hiç sıramız, yerimiz değişmiyor. Düzün üstüne düz, tersin üstüne ters örüyoruz. Arka sıralarım da hiç değişmiyor. Arkadan her seferinde düz örgü örüyoruz. Önden bir ters bir düz, arkadan düz örgü olarak modelimiz ilerliyor. Tekrar arka sıradayım. Arka sıradan da hepsini düz örgü örüyorum. Arka görüntüsü. Ön sıradayım. Ön sıradan ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ondan sonra aynı şekilde bir düz, bir ters. Şu ilk sıramı düz ördüğüm için o hiç modeli şaşırmayacaksınız. İlk ilmeğimizi alıyoruz, örmeden alıyoruz onu. Ondan sonra düz ters. Arka sıradan hepsini düz. Yine öbür sıraya geldik mi? Ön sıraya geldik mi? İlk ilmeğimizi alıyoruz. Düz örgü, ters örgü, düz örgü, ters örgü. Bu şekilde ilerliyoruz.
Bakın, tekli pirinç modelimiz. Görünüşünü ben fare dişine de biraz benzetiyorum. Önden görünüşü, bu da arkadan görünüşü. Hep düz ördüğümüz için arkadan düzler hep düz çıkıyor. Her örgüye yakışan gayet güzel bir model. Bebek örgülerine, bebek battaniyelerine, atkılara, şapkalara da çok güzel gider. Hem de kolay bir model. Şaşırmaca da yok. Çünkü önlerden hep düz ve ters, arkalardan hep düz örgü örüyoruz. Arkadan düz ördüğümüzün görüntüsü. Bu hep düz örgü. Zaten yerimiz belli oluyor. Örgümüz bu şekilde. Tekli pirinç örgümüz. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.